Acil Tıp Teknisyenleri ve Teknikerleri Elazığ İl Başkanı Timur Gök yaptığı açıklamayla yüz on iki çalışanlarına yönelik uygulanan şiddet olaylarını kınayarak yapılan saldırıların önüne geçilmesi gerektiğini ifade etti.
Son zamanlarda yüz on iki çalışanlarına karşı yoğunlaşan şiddet, hakaret ve iftiralar artık dayanılmaz boyuta ulaşmıştır. Gece gündüz demeden her olayda ilk müdahaleyi yapan, hastayı hayata bağlayan ilk ekip yüz on iki ekipleridir. Hayat kurtarmaktan başka bir amacı olmayan yüz on iki çalışanları olay yerinde gözü dönmüş kişiler tarafından hakarete uğramakta ve darp edilmektedir. Bir yandan hasta yakınlarının şiddetine maruz kalan sağlık çalışanları, diğer yandan bazı gazetecilerin yalan haberlerine, hedef göstermelerine karşı mücadele etmektedir. Haftanın her günü, günün her saati görev yapan yüz on iki ekipleri bir tebessüm beklerken şiddetin her türlüsünü görmektedir. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi geçtiğimiz günlerde polislerin yüz on iki sağlık çalışanlarına uyguladığı şiddet adeta kanımızı dondurmuştur. Sağlık çalışanları şiddete uğrarsa onu ilk koruyacak kişi polisler iken şiddetin bizzat polisler tarafından uygulanması vicdanları yaralamıştır.
Sağlık çalışanlarının fedakarca çalışarak sağlık hizmeti sunduklarını vurgulayan Gök, yetkililerin bu konuda daha duyarlı olarak gerekli önlemleri almaları gerektiğini söyledi.
Tamamen savunmasız olan yüz on iki çalışanları insanlığını yitirmiş kişiler tarafından kolay lokma görülmekte ve şiddete uğramaktadırlar. Fedakar yüz on iki çalışanları kırmamak için kırılmayı düstur edinmiş ve kimi zaman kendilerine şiddet uygulayana ve yakınlarına tıbbi müdahalesini o yaralı haliyken bile yapmıştır. İçinde bulunduğumuz kutsal Ramazan ayında dahi bir, bir hoşgörülü anlayışı olmak lazım değil midir? Kutsal bir görev üstlenen yüz on iki çalışanları el üstünde tutulması gerekirken maalesef ayaklar altına alınmaktadır. Şiddeti uygulananların yanında bir de şiddete davet edenler var maalesef. Haber yaptığını zanneden bazı gazeteciler yüz on iki, yüz on iki ekiplerinin bir dönercide yemek yemesini haber yapmış ve bunu düşmanca bir dille kaleme dökmüşlerdir. Halbuki vakalardan yemek yeme vakti bile bulamayan, vakit bulduğu zaman ise hastanede yemek kalmadığını gören yüz on iki ekipleri kendi imkanları dahilinde vakaya ve göreve hazır bir şekilde yemeklerini yemişlerdir. Fakat söz konusu haber yapan gazeteci zahmet edip araştırmadan görev başında döner yediler başlığı ile yüz on iki çalışanlarını hedef göstermiş, halkın gözünde bir suçlu durumuna itmiştir.